Kerem Aktürkoğlu'na değinmeden de geçmeyelim. Çünkü o beşli masada Kerem Aktürkoğlu yoktu. Genelde biz ilk böyle durumlarda Kerem Aktürkoğlu'nu görürdük. Ama e, sanki bu kez biraz daha hem kendi kişisel olarak moralinin, motivasyonun düştüğünü görebiliyoruz. E, formayı da biraz e, kaybetti en sonki maçlarda. Zaha'nın oynaması ilk on birde. Belki etkilemiş olabilir ama e, Kerem de yine hırslı bir oyuncu. O hırsını çevirememesi her zaman onu kötü etkiledi derdin sen. E, şu noktada ne dersin Kerem için?
Ya Kerem için artık biraz daha farklı şeyler söyleyebiliyorum.
Hı hı.
Yani benim yorumum olarak değil, bilgi olarak daha farklı şeyler söyleyebiliyorum. Çünkü Kerem artık biraz bu sürekli baskı, sürekli eleştiri, sürekli negatif atmosfer Kerem'i biraz yormuş ve daha önce de aslında bunu seninle konuştuk.
Hı hı.
Yani ben sene sonu Kerem'in aklında bir ayrılık fikrinin artık oluştuğunu düşünüyorum. Duruma bakacaktır.
Hı hı.
Kendiyle ilgili tabii ki fırsatları değerlendirecektir. Galatasaray'ın onu gönderme gibi bir niyeti yok. Galatasaray Kerem'le devam etmek istiyor ama Kerem cephesi bu konuda yani biraz artık zamanı geldi düşüncesinde.
Hı hı.
Bir de önemli bir detay vereyim. Aslında tabii ki özel hayat futbolcular için bazen çok belirleyici olabiliyor. Kerem yaz aylarında evlenecek.
Aa.
Hayatında yepyeni bir sayfa açacak. Şimdi tabii o da belirleyici olabilir. Burada bir yurt dışına gitme kararında eşine de bir fikrini <laughs> sorması gerekebilir tabii ki hayat planı ile ilgili.
Evet.
O da belirleyici olabilir ama ya ben Kerem'in şu an aklındaki önceliğin açıkçası yazın ayrılmak olduğunu düşünüyorum ama bu değişebilir tabii ki.
Şimdi Süper Lig'e yükselen iki takım var. E, Eyüpspor ve e, tabii ki Göztepe. Bu iki takımla ilgili işte e, Yunus Akgün, özellikle Göztepe için Yunus Akgün e, ismi geçiyor. Onun dışında Eyüpspor'un Galatasaray'la farklı bir ilişkisi var. E, her zaman böyle aralarında alver ilişkisi noktasında daha kolaylık sağlayan takımlar birbirlerine. Bu noktada iki takımın da Galatasaray'la alver noktasında bir ilişkisi olabilir mi futbolcular üzerinden?
Ya olabilir. Eyüpspor'la tabii ki Galatasaray yönetimi ve Eyüp yönetimi birbirlerine yakınlar ve işte Murat Bey'in zaten Galatasaray'a olan yakınlığı çok sürpriz değil ama yani Fenerbahçe ile de gayet yakın Eyüpspor bu arada.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hatta Fenerbahçe'ye işte bonservissiz oyuncu da gönderdiler daha öncesinde.
Hı hı.
O açıdan çok çok büyük bir avantaj olur mu bilmiyorum ama Galatasaray'dan oraya giden çok fazla oyuncu oldu tabii.
Hı hı.
Alt ligde oynarken de oldu.
Evet.
E Göztepe tabii daha farklı bir durumda.
Hı hı.
Göztepe çok daha profesyonel yönetilen.
O sanırım Yunus Akgün'le ilgili bir haberi var. Onun nedenle sordum onu.
Ya Yunus'un ben Avrupa'da devam edeceğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Yunus'un zaten buradan ayrılma sebebi burada istenmemesi değildi. Galatasaray'da da hala isteniyordu.
Hı hı.
Okan Hoca defalarca bunu kamuoyu önünde de söyledi.
Hı hı.
Yunus'la biz devam etmek isterdik diye. Biraz o da Kerem'de bahsettiğimiz o buradaki taraftar ortamı, buradaki atmosfer Yunus'u da biraz genç yaşta olmasına rağmen yıpratmış.
Hı hı.
O yüzden şimdi Leicester'da devam etmeyecek gibi gözüküyor. Leicester çıktı Premier Lig'e ama maç sayısı yerine gelmedi o opsiyondaki. Yine zaten menajerlik şirketini de değiştirdi bu arada. Uzun yıllardır aynı şirketle çalışıyordu. Menajerlik şirketini de değiştirdi.
Hı hı.
Oradan da aslında o yurt dışı planı ile ilgili böyle kafasında yeni senaryolar olduğunu anlayabiliriz bence Yunus.
Hı hı.
Yavaş yavaş o zaman böyle sezonun sonunda Galatasaray'ın e, takviye yapacağı bölgelere geçelim. Özellikle sağ beki burada net bir şekilde söyleyebiliyoruz ama e, belki alternatif olarak sol bek alınır mı yerli? Kazımcan belki o noktada e, yeterli görülecek mi, bu nokta var. E, onun dışında sekiz numara takviyesi her zaman konuşuyoruz. Bir anda kemik kadroya çok fazla teklifin gelmesiyle bozulabilecek bir yapı da var. E, bu noktada sen neler söylersin?
Ya biraz işte o gitmesi muhtemel isimleri beklemekte fayda var. Şimdi önümüzde bir Avrupa Şampiyonası var. Muhtemelen şimdi Galatasaray'da ismi Barış Alper'in birçok kulüple anılıyor. Davinson Sanchez'in birçok kulüple anılıyor. Nelsson için tekliflerden bahsediyoruz. Emin Bayram için bile tekliflerden bahsediyoruz. Bile derken kiralıkta olduğu için bunu söylüyorum. O yüzden çok acele etmeyecektir Galatasaray yönetimi. Bunu söyleyince <laughs> taraftarların hoşuna gitmiyor tabii ki ama ya Galatasaray'ın şu an acele edeceği bir pozisyon da yok zaten. İki senedir şampiyon artık, yani olmaya yakın olduğu için bunu söylüyorum. Bu sene de şampiyon olursa iki senedir şampiyon olan bir kadro. Geçen sene mesela atlanan şey şuydu. Son dönemde tabii ki bazı transferler istenildiği gibi olmadı, eksikler oldu. Bunları tabii ki kabul ediyorum ama geçen sene Galatasaray ana kadrosunu korudu. Yani bu çok fazla bizim rastladığımız bir şey değil.
Evet.
Türkiye'de özellikle şampiyon olan takımların ikinci seneye aşağı yukarı aynı kadroyla başlaması çok mümkün olmuyor. Galatasaray yönetimi bunu çok doğru yaptı. Bu sene de yine aynı iskelet devam ediyor aslında. Tabii ki belli noktalarda revizyon ihtiyacı var.
Hı hı.
O yüzden acele olmayacaktır. Ama dediğin gibi sağ bekte şu anda zaten evet oraya var. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Oraya daha verimli, daha belki işte Derrick Köhn gibi uzun vadede de fayda sağlayabilecek bir isim alınacaktır ki aslında Aurier'den önce de öyle bakılan isimler vardı.
Hı hı.
Orta saha için geçen seneden beri hep konuşuyoruz. İşte Torreira'nın yanına bir isim, daha böyle takımı seviye atlatacak bir isim.
Ndombele. Hı hı.
Aslında Kerem Demirbay'ın da performansı hiç fena değildi ama artık takımı daha üst seviyeye taşıyabilecek böyle bir nokta atışı bir transfer düşüncesi var.
Hı hı.
E, yedek forvet Vinicius ayrılacak. Oraya bir transfer yapılacaktır. Ondan sonrakiler işte dediğim gibi Sanchez'e teklif var. Nelsson'a teklif var. Onlar ayrılırsa stoper hattına hamle yapmak gerekecektir.
Hı hı.
Barış Alper'le ilgili. Ben Barış Alper'in bu arada ayrılacağını düşünmüyorum. Yani çok önemli teklifler var.
Hı hı.
yirmi yirmi beş milyon eurolar konuşuluyor ama Galatasaray yönetimi önümüzdeki seneye de Avrupa'da başarı hedefiyle yola çıkacağı için şimdi Barış Alper seviyesine gelmiş, artık olmuş hale gelmiş bir oyuncudan orada bir sene daha faydalanmak isteyecektir.
Hı hı.
E, oyuncu açısından da bakarsan bir sene Şampiyonlar Ligi'nde üst düzey performansla belki bu sene çok çok büyük gelen bize yirmi beş otuz milyon eurolar önümüzdeki sene daha da yukarıya taşınabilir.
Peki bir de şunu sormak istiyorum Emre. Ee, Galatasaray biliyorsun ki Kemerburgaz'a taşınacak. Bunu da zaten yayınlarımızda zaman zaman konuşuyoruz. Florya'nın satışa çıkarılacağına dair, yani tekliflerin değerlendirileceğine dair bir haber var. Bunu nasıl değerlendirirsin?
Ya orası satış tabii ki olmayacak ama şöyle bir durum var.
Hı hı.
Florya'yı Galatasaray bir Emlak projesi olarak değerlendirmek istiyor. Şimdi Kemerburgaz konusunu çok kısa anlatayım. Şimdi on yedi Mayıs'ta biliyorsun UEFA Kupası'nın yıl dönümü geleneksel olarak kutlanıyor. Bunu Galatasaray bu, bu sene Kemerburgaz'da kutlayacak. Bir iki gün içerisinde artık sahaların hazır hale gelmesi bekleniyor Kemerburgaz'da. Zaten işte binalar, kamp yerleri, o kapalı alanlar, inşaatları tamamlandı. Sahalar da hazır hale geldikten sonra on yedi Mayıs'ta üyeleri toplayacak Galatasaray, üyeleri davet edecek. Orada güzel bir böyle bir piknik yapılacak. Sadece piknikle kalmayacak. Bu arada yani tam detayını bilmemekle birlikte birkaç tane Galatasaray'da daha önce efsane olmuş yabancı oyuncu da oraya da.
Hı hı.
Bir tanesi Sneijder mesela, onu söyleyeyim.
Süper.
Davet edilecek. O gün orada olacaklar. Belki bir gösteri maçı olabilir. Daha önce çünkü bunu yaşadık. İşte o kadroda olan isimleri de dahil edip böyle bir gösteri maçı yapılmıştı on yedi Mayıs'ın yıl dönümünde. Öyle bir şey olabilir ve sezon biter bitmez de artık Florya'daki her şey toplanacak. O yıllardır Galatasaray'a hizmet eden tarihi tesis boşaltılacak. Galatasaray A takımı Kemerburgaz'a geçecek. Zaten artık her şey hazır gibi duruyor. Sonra Florya'ya gelecek olursak Galatasaray Florya'yı bir milyar T L'ye tapusunu aldı geçen sezon. Galatasaray burada işte Ziraat Bankası'ndan çok uygun da bir krediyle alındı. Borcu ödendi. Şu anda bugün mevcut değeri Florya'nın yedi milyar, yedi milyar T L civarında. Yani bir senede aslında Galatasaray'ın buradan sadece arsa anlamında bile ciddi bir karı var. Başkanın söylediği şu: biz orayı işte bir emlak projesi haline getirdikten sonra on on beş milyar T L'ler civarında bir gelir elde etmeyi planlıyoruz şeklinde bir durum var. Bir de tabii bu süreçte en çok konuşulan şeylerden bir tanesi Bankalar Birliği Anlaşması Galatasaray adına.
Evet.
Ben on yedi Mayıs'ta Dursun Başkan'ın bu anlamda bir müjde vereceğini düşünüyorum orada. Üye, üyeler oradayken o güzel atmosferde, güzel günde Bankalar Birliği'nden çıkıldığına dair haberin ben o gün verilebileceğini düşünüyorum Galatasaray adına.
Hı hı.
Yani işin prosedür kısımlarını, imza kısımlarını halletmeye çalışıyoruz demişti en son konuştuğumuzda.
Hı hı.
Yani Mayıs ayı içinde o işte çözülecek gibi ki Galatasaray adına gerçekten çok önemli bir durum bu.
Peki son olarak artık Galatasaray şampiyonluk yolunda önemli rakipleriyle karşılaşacak. Özellikle bu haftada Sivasspor'la bir mücadelesi olacak. Kendi evinde oynayacak. Bu anlamda belki bir tık daha avantajlı görebiliriz ama Bülent Uygun'un başında olduğu Sivasspor'da pek kolay bir rakip değil. Özellikle rakibi Fenerbahçe'de puan kaybetmiyor. Derbide puan kaybetmemesi Fenerbahçe açısından da önemliydi. Galatasaray'ın bundan sonraki sürecini ve Sivasspor maçını ufak bir yorumunu rica edeceğim.
Ya Galatasaray adına tabii ki Adana Demirspor maçı böyle psikolojik anlamda dönülecek son viraj gibiydi. Bundan sonra artık biraz daha yokuş aşağı yol. Çünkü yani öyle bir avantajı var ki dört maç var. dört puan önündesiniz Fenerbahçe'nin ve iç sahada Fenerbahçe ile oynuyorsunuz. Yani normal şartlarda Galatasaray biraz kendi çıtasını ve kendi beklentisini yukarı taşıdığı için hala yani şampiyon olur muyuz düşüncesi var ama normal şartlarda dışarıdan bu tabloya baksak zaten Galatasaray şampiyon deriz. Çünkü ya Galatasaray önümüzdeki Sivas ve Karagümrük maçlarını kaybetse Fenerbahçe'yi yendiği an yine lider oluyor. Yani bu da zaten çok mümkün bir şey değil iki maçı üst üste kaybetmesi.
İş hiç oralara gelmeyecektir. Benim düşüncem. Ben, ya ben Galatasaray'ın geçen sezonki gibi Fenerbahçe derbisine yine şampiyon olarak çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Konyaspor deplasmanı Fenerbahçe için çok kolay değil. Fenerbahçe kendi kendine, yani yöneticilerinin oluşturduğu kaosu oyuncuların kucağına bıraktı ve o stresi çok fazla yönetemiyor. Yani Beşiktaş'a karşı da bunu gördük. yirmi beşinci dakikada on kişi kaldı Beşiktaş ama Fenerbahçe öyle rahat bir galibiyet alamadı. Galatasaray ise tam tersi. Şu an işte oyuncuların bir bölümü tatildeydi. Yavaş yavaş dönecekler. Çok motive, çok pozitif bir şekilde devam ediyorlar. Sivasspor karşısında da ben Galatasaray'ın tabii ki çok çok kolay bir maç değil. Sivasspor iyi bir takım. Bülent Uygun'un ayrı bir motivasyonu olacaktır ama çok zorlanacağını düşünmüyorum açıkçası. Önümüzdeki hafta Karagümrük maçına, şampiyonluk maçına çıkabilir Galatasaray. Ben öyle düşünüyorum.
Bir de son olarak Süper Kupa ne zaman kalkacak?
Ya o işte bu durumların belli olmasını bekliyor biraz Galatasaray yönetimi.
Hmm.
Mesela geçen sezon Fenerbahçe maçına şampiyon olarak çıktı Galatasaray. Maç sonu bir şampiyonluk kutlaması yapıldı. Benzer bir tablo olursa Süper Kupayı da oraya getirip iki kupayı birden Galatasaray orada kaldırır.
Çifte tören mi?
Ya da şu yapılabilir. Maç sonu olmaz bu. Yani orada tabii ki bir kutlama olur. Birkaç saatlik küçük bir eğlence olur ama sonrasında hem şampiyonluk kupası hem Süper Kupa için ertesi gün ya da belki işte Konyaspor maçından sonra daha geniş kapsamlı bir tören olur. Çünkü geçen sene zaman yoktu.
Rahat rahat kutlayamadılar.
Yani Fenerbahçe maçının ertesi günü oyuncular gideceklerdi. O yüzden mecburen orada bir organizasyon yapıldı. Çok da memnun kalmadı bundan. Hem taraftarlar hem yönetim tarafı.
Evet.
O yüzden bu sene onu da daha geniş geniş kutlamak isteyecektir Galatasaray. Oraya da hem şampiyonluk kupasını hem Süper Kupayı getirip ikisini birden böyle kaldırıp bir gövde gösterisi yapmayı planlıyor yönetim.